Sevgili dostlar, Can'la beraber haftalık Arrow çekiştirme planımıza hoş geldiniz. Sevgili Can'cığım, Arrow'un bu muhteşem bölümü hakkında neler düşünüyorsun? Böyle dediğime bakma canım, yani kötü olmayabilir, öylesine öyle söyledim.
Ya bölüm çok kötü değildi açıkçası. İlginç miydi bilmiyorum ya. Çok da beğenmedim. Sezonun başı ne güzel başlamıştı. Yine boka bağlamaya başladılar. Ve o son sahnede Allah belalarını versin yani.
Son sahneye geliriz. Onu konuşacağız. Son sahneyi ben bir an izlememiştim arkadaşlar. Tam öpüşmeye başladıklarında bitti zannettim bölüm. Bir an şöyle bir kalktım, sonra bir baktım Laurel'ın sesi geliyor arkadan. Dedim ne oluyor? Bir daha açtım, geriden açıp oraya nasıl bağlandığını bir baktım bağlanmamış. <laughs> Öyle gelmiş. Neyse onu konuşuruz. Ee, bu Promethe'nin çok da muhteşem bir şey değil gibi çıktı bu bölümde.
İşte yıllar önce e, Arrow birilerini öldürürken ondan sonracığıma Diggle buna bunların işte consequence'leriyle yüzleşmen gerekecek demiş. O da onun hayatımızda hiç bilmediğimiz, zaten o adamın fi tarihinde öldürdüğü için hiç hatırlamadığımız bir karakterin hiç hatırlamadığımız oğlu çıktı.
Ben onları yeniden çekilmiş sahneler gibi hissettim ya. Eski olduğuna emin misin sen?
Vardı vardı ya, ilaç ilaç firması mevzusu bölümünü hatırlıyorum ben.
Neyse, olabilir. Ee, yani ben aslında o, o sahneleri izlerken bir anda Arrow'un çok iyi bir dizi olabilmesi için muhteşem bir potansiyeli olduğunu ve fakat bunu hiç kullanmadıklarını fark ettim. Keşke Arrow'u düz süper kahraman yapacaklarına hakikaten, yani başta öldürüyordu ya ilk sezon düşmanlarını falan. Ama üzerinde şey olarak da durmamışlardı. Sonradan buhraniyet dünyası olarak durdular. Öldürmemeliyim, hay Allah, Felicity laf ediyor, Diggle laf ediyor falan şeklinde durup öldürmekten vazgeçti. Damien Darhk'tan sonra o konu tekrar biraz konuşuldu etti filan. Keşke mesela hani böyle direkt hakikaten bir sürü insanı öldürüyor olsa ve hani seri katil mi yoksa kahraman mı falan dediğimiz arada bir tip böyle karanlık bir tip falan olsaymış dedim mesela. Öyle bir dünya hayal ettim dizi izlerken.
Ki öyle başlamıştı bu dizi zaten abi.
Daha öyle başlamıştı evet yani o konuyu.
Daha öyle değil, öyle başladı. Milleti çatır çutur öldürüyordu. Bizim için de okeydi bu arada ama yine de birazcık sorguluyorduk yani.
İşte biz <laughs> yani ben o zaman sorgulamıyordum.
Diggle sağ olsun.
Değişiklik ne güzel diye düşünüyordum ama işte bize iyice sorgulatacak kadar onları gösterseymiş falan. Çünkü mesela şöyle yani bugün
Ya Punisher tadında bir şeye sürükleseymişler yani keşke.
evet. Yani çünkü mesela bugün şeyi düşündüm mesela orada hani adamın diyelim o adam hani ölmeyi hak etmiş diyelim, tamam mı? Bir sürü insana bilerek hastalık bulaştırmış ama onun bodyguardları falan belki parayla tutulmuş güvenlik görevlisi, anladın mı? Onlar niye öyle vırt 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 diye ölmesini aslında isteyelim ki falan. Ama hani bunu öyle arada bir bir konu olarak işliyorlar. Çok öyle üstünde durmuyorlar. Bir sürü gereksiz aşk hikayesi şuna buna üstünde duracaklarına keşke bunun üstünde dursalarmış.
Bir de şu çok saçma değil mi? Yani bu adam işte babasının intikamı için işte Oliver Queen'e çektirmek istiyor. Ya da işte Arrow'a, sonradan Oliver Queen oldu.
Niye onca polisi öldürüyorsun abi sen?
Ha doğru, haklısın bak, bunu düşünmemiştim ben.
Manyak mısın lan?
Evet.
Sa- saçmalığa bak. Yani o, o motivasyonun içerisinde polis öldürmek neden var? Bunun hiçbir açıklaması yok.
Evet doğru söylüyorsun. Ya işte Promethee çok gizemli, çok enteresan bir şey mi çıkacak acaba derken herhangi bir
Osuruktan teyyare selam söyle o yare çıktı yani.
her hafta çıkan villainlardan birisi gibi şimdilik çıktı. Bu arka öykü ve bu yaptıklarıyla sezon sonuna kadar götürür mü bilmiyorum işte. Sence götürecek mi?
Bence götürmez ya. Benim için götürmez yani. Ben bu karakteri öğrendim. Bir, bir dahaki bölüm temizlesinler istiyorum yani.
Ama şey bir şey yaptılar şimdi işte Oliver'a o e, Felicity'nin sevgilisini öldürttürdüler.
Çok bile uzamış yani.
Oliver kafalara girdi.
Abi işte o da daha buhran dünyası yani. Ben zaten oralarda hiç yokum yani.
Şimdi ekibi dağıtıp bu işi bırakıyoruz muhabbetine mi girecek acaba birkaç bölüm?
Zaten ama bak ekip kendi kendine bir dağıldı gibi bir şey oldu. mister Terrific sevgilisinden ayrılmak zorunda kaldı falan gibi gereksiz bir yan konu var. Ondan sonra her her karakterin ayrı ayrı izlediğimizi bunu da izlettiler. Teşekkürler, sağ olsunlar. Ee, Felicity zaten öbür herif öldü diye şimdi evde cips yiyip kola içecek ve ağlamaya devam edecek.
<laughs> Ne kadar hayvansın. <laughs> Eee,
E ne yapsın yani? Pijamalarıyla otururken ağlıyordu gösterdiler. Ne yapsın? Ee, Diggle, Diggle bir tek ilgimi çekiyor yani.
Diggle'da zaten.
Yakalandı, o ne oldu da o noktaya gelindi falan flashbacklerle umarım gösterirler. Geri kalan gençlik zaten yeni tipler umurumda bile değil.
Bu Artemis'in ihanet etmesi muhabbeti, yani onu zaten biliyorduk. Bir anda ortaya çıktı falan. O da bir garip ortaya çıktı.
Motivasyon ne abi o kızın?
Herhalde o listede öldürülmüş birilerinin bir şeysinin bir şeysi veya belki de Prometheus'un bir akrabası, yakını, komşusu falan çıkacak herhalde.
Komşusu niye böyle bir şey yapsın abi? Saçma sapan <laughs> konuş.
<laughs> Komşusu. Ne bileyim abi, ses oluyor diye.
Gelip de böyle fazla soğan var mı diye sonradan gelip Aa sen de mi ok kullanıyorsun? Ben de ok kullanıyorum. Ne yapıyorsun? Green Arrow var. O da ok kullanıyormuş ama iyi kullanamıyor. Benim babamı öldürdü falan mı demiş adam.
Ben şeyi biraz saçma buldum abi. Artemis ihanetini şey anında açıkladı. Hani Wild Dog işte silah çekti şeye, Prometheus'a. Vuracak onu filan, tam o sırada açıkladı. Yani ok atıp mok atıp. Hani o madem böyle ortaya çıkacaktı, niye aralarına karışmıştı ki falan gibi biraz böyle bir boka yaramadı yani onun ya böyle çok büyük, hani çok önemli bir planın ortasında her şeyi sabote edecek bir şekilde ortaya çıksa daha bomba olurdu yani.
Bu kapıdan geldi, ben de onun yanındayım yani. Sizinle burada <laughs> kusura bakmayın falan deyip gidiyor değil mi böyle?
Artık söylemenin vakti geldi dedi, söyledi yani.
Ben pide söylemiştim. Niye böyle bir şey?
Bu bölüm şeyler yoktu bak. Rus e, flashbackleri yoktu.
Oradan bize bir şey çekememişler. Yani
Keşke olsaydı. Ben en çok se- Anatoli kısımlarını seviyorum yani.
eğer senin dediğin gibi hakikaten diziden gerçek görüntüyse o kullandıkları görüntüler, resmen bütçeden kısmışlar galiba. Bir on dakikası nasıl olsa çekilir demiş.
Tabii tabii. Geçen hafta uzaylı soktular ya işte bu hafta.
<laughs> Doğru.
Bir de bir sürü eski oyuncu falan getirdiler. Bütçesi kabarık olmuştur bu bölüm.
Doğru.
Abi bir de Rus sahnelerini çekmesek mi? Geçen sezondan bir şeyler koy. Abi yalnız işte Prometheus'un da şu yapacaktık. Boş ver önceden birini yaparız falan gibi bir hikaye oldu herhalde.
Peki Prometheus'un savcı olması mevzusu ne diyorsun sence o
O savcı Prometheus değil, öbürü.
kimdi ya?
Vigilante.
Ha, I Vigilante doğru lan.
Ben de bakıp görünce o bu muydu lan falan filan dedim de o değil o işte.
O, o muydu? Doğru, unuttum. Evet doğru. Doğru. Daha o çıkacak falan.
Evet.
Doğru. Daha bu sezon uzun ya demek ki, bak kolay değil.
Tabii bak o var. Bence zaten bir çıt daha ona bağlayacaklar Prometheus mevzusunu kapatıp gibi bir şey, şey içindeyim. Vigilante işte aslında tam Punisher gibi bir karakter. Kötü bir karakter değil bu arada.
Evet evet.
Böyle bayağı bir ara ayı gibi satan da bir e, çizgi romana sahip bir karakter.
Ama çok iyi de değil yani.
Yani onu niye daha fazla değerlendirmiyorlar bilmiyorum. Herhalde sezon sonuna doğru onu yükseltecekler. Çünkü hakikaten D C e, evreninde önemli karakterlerimizden bir tanesi işte bir, bir dönem Superman'i falan geçmiş satışları demiştim zaten.
Maşallah. Demişimdir ben de kesin.
Ee, ne diyecektim lan? Tamamen aklımdan çıktı. Ha, bir de şey mevzusu var.
Ne?
Oliver'ın e, bu öbür kızla olan işte bilmem ne çevremdeki herkes ölüyor falan deyip de öpüşmeye başladılar ya. Gazeteci kızın garip maceraları var. O kızın altından bir bok çıkacak gerginliğini sen yaşıyor musun?
İşte geçen hafta konuşmuştuk onu. Ee, oradan gelen bir şeyim var ama yani çıkabilir. Umarım çıkar ya.
Prometheus o kız çıksa ya lan.
<laughs> Değil mi?
Çıkabilir yani. Sonuçta yani ne bileyim ben işte sporcu, sütyeni falan.
Çok şey ama o da ya. Yani böyle kız yerine erkek çıkması falan o kısmı önemli değil de. Hani yani elimizde bu vardı, bu da o çıksın falan filan. Yani ne bileyim. Bence Barry de Flash'ta Malfoy'un e, alkemi çıkması kadar dandik olur.
Evet ya.
Neyse o zaman bir de Laurel nereden çıktığı konuşalım ve bu konu burada kapansın bu hafta.
Abi nereden çıktı hakikaten? Allah belalarını versin. Eğer kız hakikaten canlanıp geri geldiyse benim bu diziye hiçbir inancım yok yani.
Ya ben o Abi yani evet bu dizi ve bu diziyi yapanlar çok dandik kararlar veriyorlar ama bence bu kararı vermemişlerdir ya.
Abi bence o kızı tekrar oraya ne karar verdiler abi? Meğer hepsi rüyaymış falan gibi bir karar çıkarsa zaten kendimi asarım yani.
Hayal hayal değildir. Hayal olsa bu şekilde koymazlar.
Oliver kafalar yaşıyor olabilir mi?
Kafa, işte kafalar değil bence. Yani belki olabilir. O imkansız demiyorum ama en kötü seçenek o. Ee, başka kötü bir seçenek paralel evrenden ikizim ikizi gelmiş olabilir. Flash'ta Flash'ta her yer paralel evren biliyorsun.
Ha.
Ee, kızın klonu mulonu çıkabilir klasik. Kızı e, ölümden geri dönmemiştir de ne bileyim böyle ona benzeyen bilmiyorum ya maske giyen biri falan olabilir Oliver'ı kandırmak etmek için. Hani Promete Oliver'ı ölmüşten beter edeceğim falan diyor ya. Onun planının bir parçası bir şekilde falan ama yani hakikaten ölümden geri döndüyse artık ben mesela Quentin'in yerinde olmak istemem yani.
Ya da ister miyim acaba?
Evet.
Bilemedim.
Yok be abi, kafayı yemişti. Adam iyice artık böyle içki dökerek kendine yakar yani herhalde.
Kafayı yemiş artık.
Dalga geçiyorlar. Dalga geçiyorlar.
Bu arada bölümün ortasında <laughs> Felicity'nin şey dediğini de unutmayalım.
Piştiğini izliyoruz on beş dakika.
İşte bizim buralarda her hafta birileri ölümden geri gelir hehehe falan gibi bir şaka yapmıştı bir şeylerden bahsederken.
Hiç hatırlamıyorum, Allah kahretmesin.
Şeyden şeyin işte e, Prometheus'un e, şey olduğunu zannettiklerinde, o ölmüş eski adam olduğunu zannettiklerinde Felicity böyle bir şaka yaptı. Bu şaka Laurel'ın hakikaten ölümden geri dönmesine bir e, ön gönderme ise foreshadowing.
Karanlık bir Christmas bölümüydü ama yani genel olarak.
Abi
Flash kutlamalarla bitti. Bu niye böyle itin götüyle bitiyor?
zaten niye böyle arkası yarın olması gereken süper kahraman dizilerinde Christmas bölümü olur hiç anlamıyorum yani.
Benim de hiçbir fikrim yok.
Ne gerek, ne gerek var?
Her sene, her sene çekiyoruz iyi Christmas bölümü diye. Neyse. Cin cin jingle bells jingle.
Neyse.
Christmas'ını da buradan Hristiyan arkadaşlarımızın kutluyoruz.
Evet, kutlu olsun arkadaşlar hepinizin yılbaşları ya da Noeller işte neyse.
Daha yılbaşına var.
Onun dışında hı?
Yılbaşına var da.
Ne bileyim ya işte anlamadım ne farkı var onların.
Yılbaşından Christmas.
Biz hangi aydayız? Aralık'ta değil miyiz?
Christmas bunların öncesinde kutladığı bayram. Bunların.
Sen galiba Hristiyansın. Vay be, aramızda ajanlar varmış. <laughs> Ne oluyor? Neyse işte arkadaşlar, Arrow böyle biliyorsunuz. Zaten diziyi izlediniz. Bizi ekstradan niye izliyorsunuz arkadaşım? Yani Arrow dizisini izledikten sonra yoruma niye ihtiyacınız var? Ölümden millet geri dönüyor. Herkes herkes çıkabiliyor falan filan. Öyle fena bir dizi değil. Kötünün iyisinin kötüsü.
Sen bizim ekmek teknemizi mi batırmak istiyorsun pezevenk?
Bilmiyorum ne istediğimi. Siz Arrow'u nasıl buldunuz? Laurel sizce geri döndü mü? Yoksa Laurel ölmeli diye sokaklara dağılmak, dökülmek zorunda mı kalacağız? Bu konuda nedir fikirleriniz? Onun dışında videomuzu beğenin, paylaşın. Oh bize paralar gelsin, yansın. İşte öyle sitemizi ziyaret edin filan. Bu sonları labali yapma olayımız da artık çok uzadı. Hani bu herifler de yaptıkları hiçbir şey ciddiye almıyor. Sikerler deyip burada kapıyorsunuz diye tahmin ediyorum. Çoktan kapamadıysanız da hadi size easter egg olarak şarkı söyleyelim.
Jingle bells, jingle bells, jingle all the way.
All the way.
Na, na, oh what fun it is to ride. Hele hele he.
Gördüğünüz gibi Can gerçek bir Hristiyanmış. Hayır değil. Bunların hepsi easter egg. Bunlar aşağıda şakalı konuşursunuz. Ya da konuşmayın. Böyle emir vermek gibi de ayıp oluyor diye düşündüm bir anda. İstediğinizi yapın ya, takılın.
Yeter.
<laughs> Uzattıkça uzattım.